Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili koçlar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta koç burçlarının gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Niyetler ve dilekler şöyle bir tutulsun. Pazartesiden pazara kadar kartlarımızın vereceği mesaja şöyle bir bakıyoruz. İnşallah uyanlar sizlerin, uymayanlar evrene iade tabii ki. Ama böyle çok büyük, çok önemli, aynı zamanda da en içten yaptığınız, size hayır getirecek olan dilekleriniz kabul olmasıyla dedim. Hemen nasıl atıverdi gördünüz mü? Hemen nasıl attırıverdi. Bakalım. Şöyle bir bakalım. Parasal anlamda bir sıkıntı içerisinde böyle bir takım problemlerin, sorunların üstünden ve altından kalkamadığınız, gelemediğiniz bir konu var ise özellikle bu konuda büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız. Bakın ilk etapta hayal kırıklıkları yaşayacaksınız. Bir takım kişilerle aranızda husumet olacak, adavet olacak. Hatta böyle tatsızlıklar birazcık daha ayyuka çıkabilir. Ama sonrasında evet yıpranacaksınız, üzüleceksiniz, canınız da sıkılacak, canınız da yanacak. Bunların hepsi aniden sanki böyle Allah-u Teala size sihirli değnek gönderecek, hokus pokus tüm dertlerden ve sıkıntılardan halas olacaksınız diyebilirim. Çok fazla videolarla uğraştığımız için bazen dil sürçmesi olabiliyor. Sizler gene niyetleri ve dilekleri tutun. Bakalım kartlarımızın mesajı nedir? Hayırlı olan dileklerinizin kabul olması temennisiyle diyelim gene biz. Şöyle bir dilimiz fazla dolanmadan. <laughs> Yani sizler beni anlıyorsunuz koçlar. Evet, bakıyoruz pazartesiden pazara kadar sizleri neler bekliyor? Pazara kadar değil, mezara kadar. Bakın ilahi emir, evren size mucizelerini ard arda sunacak diyebilirim. Bakın hakikaten ama hakikaten evren size mucizelerini arka arkaya gönderecek. Ama parasal anlamda büyük bir şans, büyük bir kısmet sizleri bekliyor olacak. Talih başınıza konacak olarak görülmekte. Fevkaladenin fevkinde harikulade şanslara açık bir hafta sizleri bekliyor. Lakin parasal anlamda, finansal konularda mevzu bahis olan bir takım eğer sıkıntılarınız ya da muallakta kalan işleriniz var ise birazcık can sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Mesela pazartesi günü hiç kimseye kefil olmayın ya da Bir takım borçlar ve ödemeler üzerinize kalabilir. Veyahut sizden belki borç isteyecek yüklü miktarda sizin elinize geçecek olan fırsattan birilerini de böyle nasiplendirebilirsiniz. Ama tabii ki yardımlaşmak ayrı bir mevzu. Eğer ki yüklü miktarda borç alacak içerisine girerseniz bu konuda bir pişmanlık yaşayabilirsiniz. Sanki bazılarınızın birisinde parası mı kaldı? Birine parasal anlamda büyük bir destek çıktığınız için, arka çıktığınız için ama sizin de en para ihtiyacınız olduğunuz anda o kişiden bırakın fayda görmeyi bir arka dönüklüğü mü gördünüz, ne yaptınız? Sanki ciddi anlamda bir pişmanlık yaşıyor olarak göründü. Aslında benim olanı bana verseler şu an o kadar rahat, o kadar böyle konforlu veyahut da tam da istediğim bir hayatı yaşayacaktım diyor olabilirsiniz. Ya bir ev olabilir, arsa olabilir, parasal anlamda maddi değeri yüksek bir konuyla alakalı da hanenizden, ailenizden ya da yakınlarınızdan birileriyle muhalefet içerisine girebilirsiniz. Bu konuya son derece dikkat edin diyor kartlarımız ama parayla alakalı şansınız, bahtınız açık olarak görülmekte. Pazartesi günü içerisinde büyük bir fırsat kapınızı çalacak olarak görülmekte. Gelen fırsatları değerlendirecek olarak gördüm sizleri. Parasal anlamda fevkaladenin fevkinde rahatlama gündeminizde olacak. Lakin az evvel de söylediğim gibi sanki böyle sizin olan bir maddi değeri yüksek bir yer olabilir. Bilemiyorum. Bir konuyla alakalı değer kaybeden bir yer mi var? Ya da bir yeri birisine geçici süre kullan dediğiniz için bir pişmanlığınız mı var? Hani yer sanki değerlendirici değerleniyor olabilir ama sizlerin bir konuyla alakalı pişmanlığı var gibi, pişmanlığı var gibi. Aynı zamanda manevi yönden de birisine karşı bir vicdan muhakemesi yaşıyor olabilir misiniz? Hepinize uymak zorunda değil. Bilerek ya da bilmeyerek birine karşı yaptığınız ön yargıdan veyahut yargısız infazdan dolayı hani durumlar bu kadar da olmamalıydı, buralara gelmemeliydi gibilerinden aranızdan birinizin bir pişmanlığı söz konusu. Aynı zamanda birine güvendiğiniz için de bu hafta içerisinde konuşacağınız kelimeler, iş yapacağınız kişiler ile alakalı bin kere düşünüp bir kere hareket etmenizde fayda var. Bir pişmanlık yaşayabilirsiniz. Salı günü ilahi emir diyor. Bakın zenginlik kapınız açık. Parasal anlamda yani yüksek, bilemiyorum, makam mevki olabilir, yüksek bir konum olabilir. Kısacası bakın rahat, relax olacaksınız. Hem evrenin mucizelerini üzerinize doğru çekeceksiniz, hem bolluğu, bereketi, hem de bakın tılsımları görüyorsunuz değil mi?
Keyfiniz böyle yerine geleceği bir döneme doğru adım atıyor gibisiniz. Yani aranızdan bazı Koç burcu bay ya da bayanların hakikaten lüks ve konforlu hayat sizleri bekliyor diyebilirim. Zaten sizler lüksün ya da konforun diğer adı gibisiniz. Ama bunun ile alakalı bir takım maddi sıkıntılar yaşıyor iseniz bu maddiyata da bir şekilde kavuşacaksınız. Koç burcu bayanları hayırdır? <laughs> Kafaları çekecek misiniz? <laughs> Sanki içip içip kafaları çekecek gibisiniz. Buradaki içkiyi de görüyorsunuz <laughs> değil mi? Yani böyle bazen insan ne bileyim aman ben mi yapacağım edeceğim gibi düşünebilir ama yani neden olmasın? Zevkler ve renkler tartışılmaz. Sizler büyük bir keyif, büyük bir mutluluk duyacaksınız ya. Güzel bir haber alacaksınız. Müjdeli bir havadis alacak gibi aranızdan biriniz. Bunun sonrasında bakın ciddi anlamda bir keyif. Keyif insanısınız da diyebilirim. Hanım ya da beysiniz ama burada hanım sureti olduğu için öyle söyledim. Kariyer, iş, eğitim ile alakalı da ilahi emir diyor. Rabbim ol diyecek ve olacak. Hakikaten istek ve arzularınıza giden yolda Rabbim ol diyecek ve olacak. Kartlar yalan söylemez. Ben kartlarda ne görüyorsam onları sizlere okumakla mükellefim. Bu bir fal değildir. Bunu tarot falı diyorlar ama onlara <laughs> yani inanmayın, inanmayın. Siz bana inanın arkadaşlar. Tarot bilinçaltı okuma sizin enerjiniz. Çarşamba günü içerisinde size bir kapı sunulabilir. Pazartesi sunulacak kapı, fırsat evet sizi yüceltecek, yükseltecek ama çarşamba günü içerisinde böyle size sunulacak olan bir fırsat, böyle ne bileyim yeni bir geçit, yeni bir dönem, sizin yükselmenizi istemeyen ya da bulunduğunuz iş yerinde sizin kıdem yükselmenizi, pozisyon yükselmenizi istemeyen biri mi var? Yolunuza taş koymak isteyecek ama o bam diye kendisi orada da hallolacak olarak görülmekte. Perşembe günü bir takım kırgınlıkların ve küslüklerin bitmesi için böyle birazcık yüreğinizden geçireceksiniz. Size karşı adım atacak olan da bir kişi var burada. Yani böyle bir zeytin dalı uzatacak olarak görülmekte. Buradaki kupaların 3 tanesi yıkılmış, 2 tanesi henüz ayakta. Tamamıyla bir küslük olmamış ama böyle bir barışık bir durum da yok. Yani karşı taraftan bir adım atmasını bekliyorsunuz. Eğer karşı taraftan o adım gelir ise bir barışma gibi konularınız olacak. Bir kırgınlık var. Bu kırgınlık tamamıyla bir küslüğe de dönüşebilir ama karşı taraftan sanki bir zeytin dalı geldiğinde bir yumuşama olacak olarak görülmekte. Gönlünüz kırılmış, kalbiniz kırılmış, sanki bir konuda yüreğiniz yanmış olarak görünüyor. Bakın hanım ya da beysiniz, yürek yangınınız son bulacak olarak görünüyor. Bazılarınız hobilere yönelebilirsiniz, bilim alanında yükselişe geçebilirsiniz. Turnayı Gözünden hedefi 12'den vuracak olarak gördüm sizleri. Cuma günü içerisinde o şekilde görülmekte. Gene birine karşı bir muhakeme içerisindesiniz. O bunu hak etmemişti gibilerinden içsel bir muhakeme yapıyor gibi gördüm bazılarınızı. Böyle size karşı yalan söyleyen biri mi oldu? Özellikle parasal anlamda miras konularından bahseder bu kartımız. Maddi anlamda büyük bir yükselişten, büyük bir hamleden. Yani size biri bir yalan mı söyledi ya da birinin bir yalanını mı yakalayacaksınız? Bu konuları da çözüme kavuşturacaksınız. Paylaşılamayan bir miras var ise ya da sizin olan bir malın üzerinde 40 takla atıp 40 yalan söyleyen bir kişi var ise artık bu kişinin yalanları, yani yalanlarıyla sizi hani oyalayamayacak, sizi oyalamaya çalışan biri mi var? Bakın yalan ve miras, parasal yükseliş. Yani zenginliğe doğru ilerliyorsunuz ama parasal anlamda yükselmenizi istemeyen, yolunuza taş koymak isteyen kişilerin gerçek yüzünü görecek gibisiniz. Pazar günü içerisinde sanki böyle bıktım diyorsunuz. Bıktım. Resmen bunu söylüyorsunuz. Her şeyden bıktım. İşte senden de bıktım, senden de bıktım, hayattan da bıktım. Benim gülen yüzümü soldurdunuz. Neşeli cıvıl cıvıl halimin içine mıçtınız diyor gibisiniz. Aynı zamanda böyle birini kurban edeyim derken siz mi kurban oldunuz ya da sizi kurban etmeye çalışırken karşı taraf mı kurban oldu bilemiyorum. Çift yönlü karttır. Gene de dikkatli olun koçlar. Bir konuda kafanızı çok yoruyorsunuz. Boş verin, olan olmuş, biten bitmiş, olmuşla ölmüşe çare bulunmaz. Mevlam neyler? İnanın neylerse güzel eyler. Gerek size yanlış yapılsın, gerek siz birilerine yanlış yapın. Bir şekilde bir hani derler ya, su akacak, yolunu bulacak. Zaten olması gerekenin önüne hiçbir şekilde hiç kimse geçemez. Allah-u Teala bu dünyada ya bir imtihandan geçiriyor ya da bilemiyorum artık. Yani umarım imtihanlarımız kolay olur. Sabrınızla kazanacaksınız ama bakın her yönden ciddi fırsatlar sizleri bekliyor olacak. Bakalım aklınızdaki kişi size neler söylemek ister? Barış olacak mı? Küslük bitecek mi? Küs olanlar için söylüyorum ya da evlilik teklifi gelecek mi diyecektim ama bu kişiden size çok büyük bir hediye beklemeyin ama gönlünüzü ve kalbinizi almak için gelen bir karşı cins de olabilir. Ufak yollu bir hediye sizlere getirecek olarak görülmekte. Haftanın genel mesajı, evlilik teklifiniz de var. Haftanın genel mesajına bakacak olursak, hangi konuda olursa olsun birini ya da bir şeyleri yargılamaktan kaçın, anlamaya çalış diyor. Bakın burada da söylemiştim ya, bir yargısız infaz yapmış olabilirsiniz. Burada da gene aynı şekilde çıktı. Gene devam edelim. Gizli yaşanan aşk diyor. Platonik aşk, korkular, böyle yasak aşklar gündeme bomba gibi düşebilir. Buna karşı da dikkatli olun. Gönül bu. Oka da konar, pardon, <laughs> ota da konar, oka da konar derler ya. Dikkatli olmanızda fayda var. Sihir yaparak olmayan şeyleri oldurmaya çalışmak, gerçekleşecek mucizeler, duaların kabul olması diyor. Bakın görüyor musunuz koçlar? İnşallah Gerçekleşecek dileklerden kartınız bahsetmekte. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar, bay bay.